İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ali Sami Aydın bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Ali Bey.
Sizi çok övdüm, yani sektörü çok övdüm ama sektör hak ediyor bunu. Mesela bu katsayı, yani şu 3.8'lik pay Türkiye'de 10 sektörde şu anda eğer oluşmuş olsa muhtemelen biz şu anda Singapur'la, Güney Kore'yle, Tayvan'la falan yarışıyor olabilirdik. Ama maalesef işte diğer sektörlere bakıyoruz, payımız 0.45. Yani dünya ticaretindeki toplam payımız %45, 0.45, bir bile değil. Ama bakıyoruz ev tekstili 3.8. Nasıl yapıyorsunuz bunu? Nasıl başarıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Yani sihirli bir şey var mı elinizde? Sihirli bir değnek var mı?
Evet, teşekkür ederim tekrar. Esasında övmekte haklısınız. Çünkü sektörümüz dünyada Türkiye'nin Türk Hava Yolları ile beraber dünyadaki tek marka sektörüdür. Yani dünyada hangi ülkeye giderseniz gidin, hangi rafı açarsanız açın, belki ürünlerin üzerinde bizim markamız yok ama altında Made in Turkey, Türkiye yazısını görürsünüz.
Yazar.
O da bizim gururumuz. Tabii bu bir şekilde Türkiye'nin marka anlamında biz ciddi katkıda bulunuyoruz. Türkiye için katkıda bulunuyoruz.
Tabii.
Bu bulunduğumuz katkıyla beraber de sektör olarak bundan gurur duyuyoruz. İşte sırf benim firmam bile 120 ülkeye ihracat yapıyor. Her ülkede ciddi şekilde ürünlerimizi gösteriyoruz. Yıllar önce hatırlıyorum, bize numuneler gelir. Gelen numuneleri kopya eder, tekrar müşterimize gönderirdik. Ama şu an koleksiyonlarımızı hazırlıyoruz ve koleksiyonumuz bu diye müşterilerimize sunuyoruz. Eğer buraya geldiysek biz tasarımla geldik, kaliteyle geldik ve trendlerle geldik. Bu sektörümüzün buralarda olmasının en önemli sebebidir.
Evet. Şimdi tekrar başa döneceğim. Biraz kendinizden bahsetmenizi isteyeceğim. Çünkü ben sizin fabrikanızı, tesisinizi gördüm ve müthiş bir tesis. Yani fabrikanızı gezdiğimiz gün böyle tıpkı İstiklal Caddesi'nde çok sayıda yabancının orada müşteri olarak bulunduğunu da gördük. Yani böyle işte fabrikanın bütün koridorlarında, bütün hollerinde, bütün üretimin yapıldığı yerlerde yabancılar dolaşıyordu ve sipariş almak üzere gelmişlerdi bunlar. Hatta bu o kadar hayranlık verici bir şey ki yani yabancılar geldiklerinde neyi alacaklarını biliyorlar. Yani orada sadece oturup çay kahve içiyorlar. İşte katalog geliyor önlerine. Evet, şundan işte 200 bin metre falan gibi şeyler söylüyorlar. Acaba mesela ev tekstili diğer tekstil sektöründen ayrışırken Orada nasıl bir mantalite farkı var? Yani biraz hem kendinizden bahsetmenizi rica ediyorum. Çünkü bu başarıya imza atan insanların farklı hikayeleri olduğunu düşünüyorum. Nasıl bir hikayeniz var ki bu seviyeye getirebiliyorsunuz sektörü?
Evet, burada önemli olan farkındalıktı. Yani biz fabrikamızı, showroom'umuzu, ürünlerimizi yaparken biz önce ne ürettiğimize baktık. Biz ev tekstili üretiyorduk ve ev tekstilinin dünyadaki yerini biliyorduk ama dünyada işte otomotiv üretelim veya buna benzer farklı ürünler üretelim diye bir algı var ve bir konuşma var.
Evet.
Yalnız Türkiye'nin ürettiği otomobil veya ihraç ettiği otomobil ve kilogram fiyatına baktığınız zaman 8-9 dolarlardayken bizim ev tekstilinin 12-13 dolarda olduğunu gördük.
Cep telefonu ya da, evet. Müthiş.
Ve dedik ki ya biz ne yapıyoruz dedik, yani bir kendimize gelelim dedik ve oyunu kurallara göre oynayalım. Ve firmamızda şuna hedef koyduk. Biz dünyada birinci sıraya geleceğiz şekilde harekete geçtik ve çok şükür şu an ikinci sıradayız. Birincilik için mücadele ediyoruz ama buradaki bizi en fazla etkileyen konu otomotivden daha pahalı mal satmış olmamız ve katma değerin %80'ine yakını Türkiye'de kalmış olması. Bu da bizim Türkiye'miz için çok önemli bir konu.
Tabii.
Bu konuda biz hazırlıklarımızı yaptık, çalışmalarımızı yaptık ve firmamıza belirli bir yere getirdik. İşte İstanbul'da üretimimiz var, Sakarya'da üretimimiz var ve Kayseri'de üretimimiz var. Kayseri'de yatak kumaşı üretiyoruz. Dünyanın dört bir tarafına ve yurt içindeki mobilya üreticilerine satıyoruz. Burada tabii önemli olan gene inovatif ürünlerin ön plana çıkartıyoruz. İşte ampulü koyduğunuz zaman yanan ampuller, soğuk kumaşlar, işte yazın soğuk kumaşı kullanıyorsunuz, kışın normal tarafına çeviriyorsunuz yatağı.
Ya, evet.
Bunun gibi 60'a yakın patentli ürünümüz var. İşte Sakarya'da gene sünger üretimi, hattanede yay üretimi. Yani genelde mobilyacılara hizmet ediyoruz. Örme kumaş üretimi gene bizim Sakarya'da. İstanbul'da da entegre bir şekilde iplik ve dokuma var. Dokumanın da hem kadifesi hem örmesi hem de jakarlı kumaşı olmak üzere bütün hepsini üretiyoruz. Tabii fırsatlardan, krizlerden fırsat çıkar anlayışıyla da halı üretimine de girdik bir 5-6 sene önce.
Tabii. Enteresan bir halı yapıyorsunuz. Onu biraz anlatır mısınız? Çünkü bu yani bildik anlamda bir halı değil. Yani baktığınız zaman bunun bir dokuma halı olmadığını anlayamıyorsunuz. Ancak gidip böyle yani gerçekten dokunduğunuz zaman bunun bir dokuma halı değil, bunun bir baskı halı olduğunu görüyorsunuz. Ama uzaktan anlamaya imkan yok. Ben baktım ve kontrol ettim. Gerçekten hayretle gördüm.
İşte bu dünyadaki krizlerin bize de gelmesinden dolayı Tezgahlarımızda ne üretiriz diye düşündük ve halı üretebileceğimizi düşündük ama karşımızda bir Antep vardı ve dünyanın en büyük üreticisi olan bir Antep. Onların olduğu bir yerde halı üretmenin mümkün olmadığını düşündük. Fakat baktık insanların yaşama tarzı, yeme tarzı, giyinme tarzı birçok şeyde değişiklik var. Tek değişikliğin evde olmadığını gördük. Yani mobilyalar küçülmüş, evler küçülmüş ama halılar eskisi gibi el halısı veya kalın halılardı. Biz dedik öyle bir halı üretelim ki evdeki hanımefendiler rahatlıkça yerinden kaldırabilsin, temizliğini yapsın, antibakteriyel olsun ve en önemlisi trend ve tasarım olsun üzerinde ve geçmişi de yansıtsın diye yola çıktık.
Kaldırabilsin, beli incinmesin tabii.
Daha doğrusu fast food halı yapmaya çalıştık. Yani insanlar halılarını hiçbir zaman atmak istemiyorlar. Benim evimde de babaannemden kalma halı var. <laughs> Atamıyorum da satamıyorum da duruyor. Ama bu halılar öyle değil. Yani bir kıyafet gibi sezon sonunda atabileceğiniz bir halılar. Fakat çok dekoratif. Yani evi tamamen farklı bir yere getiren halılar. Ve bunu da dünya pazarına, özellikle Amerika'ya satıyoruz şu an.
Evet. Peki burada tabii sihirli kelime Ar-Ge, yani Ar-Ge faaliyetleri, Ar-Ge'ye ayırdığınız bütçe, para ve Ar-Ge için ayırdığınız istihdam kapasitesi. Çünkü bu oraya yaptığınız harcama sizi bir süre sonra tabii işte sizi alıp dünyada ikinciliğe kadar taşıyabiliyor. Mesela ne tavsiye ediyorsunuz? Yani diğer sektörlerde sizinle birlikte aynı kulvarda koşmaya çalışan diğer sektörler için ne tavsiye ediyorsunuz Ar-Ge konusunda?
Ar-Ge'siz yapılan bir üretimin sadece günlük üretim olur.
Geleceği yok. Tabii.
Hiçbir şekilde geleceği olmaz. Ar-Ge, ben burada devletimize gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Yani bu ilk Ar-Ge merkezimizi biz kurarken, yani bunun bize ne katacağını ben çok net göremiyordum. Ama ne zaman ki Ar-Ge merkezimizi kurduk, inanılmaz şekilde bize yeni fikirler kattı. Ve en önemli noktası hepimiz, fabrikadaki herkes bir Ar-Ge'ci gibi hareket etmeye başladı.
Evet.
Buradan da birçok fikirler, birçok yenilikler çıkıyor. Tabii Ar-Ge dediğimiz olay illa yeni bir kumaş, yeni bir halı, yeni bir şey değil.
Elbette.
Fabrikadaki çalışmaların kısaltılması, yeni bir makinenin adapte edilmesi, bunlar da hepsi birer Ar-Ge'dir. Yani bu konuda olduğu zaman hem çalışma sisteminiz değişiyor, hem de yeni ürünler ortaya çıkmış oluyor.
Tabii. Evet. Peki şimdi her şeyin yolunda gittiği gibi bir hava yarattık şu anda değil mi konuşurken, yani şahane gidiyor falan diye. Öyle değil. Tekstilcinin de çok büyük sorunları var. Dolayısıyla tekstil sektörü şu anda bir basamak daha yukarıya çıkabilmek için neler yapmalı ya da tekstil sektörü için neler yapılmalı ki biz bugün Dünya Ligi'nde birkaç basamak daha yukarıya çıkabilelim? Yani sorunlardan bahsetmenizi rica ediyorum.
Kısacası ev tekstilinde işler nasıl gidiyor diye sorduğunuz zaman ben işlerin çok iyi gitmediğini söylemem gerekiyor.
Evet. Öyle mi? Ha, peki.
Ama rakiplerimize baktığımız zaman onlardan gayet iyi durumdayız. Tabii bunun sebepleri var. İşte Covid dönemine dönebiliriz. İnsanlar evine kapandı. Hiç olmadığı kadar da evinde yaşadı.
Tabii.
Her gün işte bir havlu, bir nevresim, bir halı, bir döşemelik kumaşı değiştirelim, perdeyi değiştirelim. İnsanlar talebinden çok daha fazla ürünü evlerine aldılar. Bu bir doygunluk getirdi sektörümüze.
Evet.
Ondan dolayı bir düşüş oldu. Tabii asıl önemli olan konu Amerika'nın faiz arttırımlarından dolayı piyasanın satın alma eğiliminin düşük olmasıydı. Tabii Türkiye'de de bir şekilde iç pazarımız çok iyi bir pazar. Yaklaşık 60 milyon turistin geldiği bir ülkede ev tekstilinin satışı da gerçekten güzel.
Tabii.
Zincir mağazalarımız, sokak arasındaki tuhafiyede kadar ev tekstili ürünleri giriyor ve ciddi şekilde satılıyor.
Evet.
Tabii Türkiye'deki şu an faiz kararıyla beraber iç piyasada bir durgunluk yaşayacağımızı görüyoruz. Yani bu acı reçeteyi hepimiz içeceğiz. Ama bizim en büyük düşüncemiz Amerika'nın bu faiz arttırımında sona yaklaştığının haberinin gelmesiyle birlikte satın alma eğilimlerinin tekrar başlayacağını ve zamanlamanın bizim tekrar dünyada eski yerimize geleceğini düşünüyoruz. İşte %7-8 gibi bir düşüşümüz oldu 2022 yılında bir önceki seneye göre. Ama biz bir şekilde sektör olarak tasarıma önem vererek, işte bizim bir derneğimiz var TETSİAD diye, onun Mayıs ayında çok önemli bir fuarı var İstanbul'da.
Evet.
Bütün dünya oraya geliyor. Oraya firmaların çok net bir şekilde hazırlanmasından sonra sektörümüz tekrar ayağa kalkacaktır. Tabii bu faiz artışlarının geldiği noktada bu birkaç aylık duraklamayla bu işlerin çok düzeleceği gözükmüyor. Tabii burada en önemli konu yabancı paranın Türkiye'ye girmesi.
Tabii.
Bu konuda da işte biz seçimlerden sonra yabancı para girer diye bekliyoruz.
Bir fon gireceğini tahmin ediyoruz tabii.
Fon haricinde bu sıcak para, borsalar, her yere yabancı para gelecektir ama önce bu seçim ortamında devlete güvenebileceklerini yabancı para kontrol ediyor.
İnşallah. Sıcak paradan ziyade doğrudan yatırım. Evet.
Çünkü paranın dini, milleti pek fazla olmuyor.
Yoktur. Tabii.
Çok fazla da bu konularda Yorum da yapmak istemiyorlar.
Doğru.
Sadece güven ortamını buldukları zaman yüksek faizde şu an Türkiye'de çok olumlu yerlerde yabancılar için belki bir 2,5 puanlık daha artış son olarak gelebilir Türkiye'de. Belli bir dönem devam edip belki ikinci yarıdan sonra da bizim iç piyasada da belki bir rahatlama olur diye düşünüyoruz.
Evet. Son 2,5 dakikamız ithalat vergisi getirildi. Ek ithalat vergileri şey için. Bu vergiler acaba yeterli mi size göre, yoksa bir miktar daha artırılması gerekiyor mu? Ya da ek ithalat vergisiyle koruma sağlamak bir çözüm mü size göre?
Ali Bey, çok enteresandır. Dün bir yazı aldık. Endonezya'nın bir aldığı iplik var. 25 milyon dolarlık bir iplik. Bunun 2 milyon dolarını Türkiye satıyor. Ve Türkiye'ye karşı koruma önlemi açmışlar.
Evet.
Yani ülkeler o kadar güzel kendilerini koruyorlar ki dışarıya karşı. Bizim de en büyük sorunumuz koruma önlemleri. İşte geçenlerde bir çok düşük bir miktarda arttırıldı. Burada sağ olsun devletimiz. Ben o arttırmanın biz sanayicilere verdiği bir madalya gibi gördüm.
Evet.
Çünkü yeşil pasaport aldığımda da ben aynı şeyi hissettim. Yani bana verilmiş bir ödüldü.
Doğru.
O arttırmayla devlet dedi ki bana, ben sanayicinin yanındayım, sizin yanınızdayım. Siz yeter ki çalışın, ben ne gerekiyorsa yapacağım diye anladım, okudum. Sektörüm de öyle okudu. Biz çok memnun kaldık bu konudan. Ama bazı ürünler hala çok büyük miktarda geliyor. Geçenlerde bir
Mesela hangi ürünlere gelmesini istiyorsunuz? İthalat vergisi.
mesela örme kumaşla ilgili çok sıkıntı var.
Örme kumaşa gelmesini istiyorsunuz.
Diğer kadife ile ilgili bir sıkıntı var. Paketli ürünlerde bir takım sıkıntılar var. Tabii ki bu olayın en önemli konusu pandemide gördük. Eğer ki üretim gücümüz olmasa biz maske için neler yapacağımızı bilmiyorduk. Yani koskoca Amerika konteynerlara el koydu, gemilere el koydu ama biz hiçbir sıkıntısını görmedik yani.
Tabii, aynen. Ya yaşamadık, evet.
Bu üretim gücü, biz bunu kaybetmememiz lazım. Bunu kaybetmemenin yolu da üreticiyi ayakta tutmaktır. Evet, bu bir koruma önlemidir. İşte geçenlerde Dominik'e gittik. Dedik ki burada üretim yaparsak Amerika'ya satabilir miyiz? Satabilirsiniz vergisiz olarak.
Ne güzel.
Ama bize söyledikleri ham maddeyi Amerika'dan almak kaydıyla. O kadar güzel bir teşkilat kurulmuş ki dünyada.
Kurulmuş ki tabii.
Yani biz de ülke olarak çok da özel bir yerdeyiz biz.
Bunu yapabiliriz.
Bu koruma önlemlerini acil olarak hayata geçirmemiz lazım ki üreticimiz ayakta kalsın.
Peki, son bir şey soracağım. Bir rakam bilmiyorsanız bilmiyorum deyin, sorun değil.
Ev tekstilinin toplam tekstil içindeki payı yıllar itibariyle nereden nereye doğru geldi?
Yıllar itibariyle 2 milyar 300 ile kapanacağını ümit ediyorum bu yılın.
Bu yılı.
Fakat biz geçmişte 2,5 milyar dolarlara kadar geldik. Toplam tekstilde de ham maddeleri içinde de 12-13 milyonda 2,5 milyar gibi görelim. 13 milyarda 2 milyar gibi. Toplam tekstilde de gene bir %10-15'ini buluruz biz.
Bu artar mı sizce önümüzdeki yıllarda? Yani bu payı mesela yüzde daha yukarıya.
Mecburen artar. Şu an kapasite kullanım oranları ciddi düştü.
Tabii.
Yani ithalata yönelik ciddi düşüşler var. Eğer ki bu ithalatta koruma önlemleri ortaya çıkarsa bir şekilde ihracatımız ve üretim kapasitelerimiz ciddi artacaktır.